Arkadaşlar sizlere okulun ölüp ol, ölüm olup olmadığına bakacağız arkadaşlar. Okul harflerinde bir şifre var arkadaşlar ve bu şifre ölüm gibi arkadaşlar. Yani okul ölümmüş gibi arkadaşlar. Şimdi hemen bu şifreyi bakalım neymiş arkadaşlar. Şimdi hemen kanıtlıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi altta okul diye yazıyor arkadaşlar. Altta okul diye yazıyor. Size ters geliyor ama bana göre okul arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alfabetik sıralamaya göre yapacağız arkadaşlar. Şimdi alfabede O'dan sonra hangi harf geliyor? Ö, değil mi? Şimdi O'nun yanına Ö yazıyoruz arkadaşlar. Yazdım gördüğünüz gibi. K'den sonra hangi harf geliyor? L geliyor arkadaşlar. K'nin yanına L yazıyoruz. U'dan sonra ne geliyor? Ü geliyor arkadaşlar. Ü yazıyoruz. L'den sonra ne geliyor? M geliyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi okul baktığınızda arkadaşlar yanları birleştirdiğimizde ölüm çıkıyor arkadaşlar. Yani okul kelimesinin içinde arkadaşlar bir şifre var ve şifrede ölüm arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.